Küçük üçgenin yüksekliğini H bir, diğerini H iki diyelim. Üçgenlerin alanları oranı iki bölü beş verilmiş. Burada tabanlar sekiz ve dört olduğuna göre burada oranlama yapabiliriz. Yükseklik çarpı taban bölü iki, yükseklik çarpı taban bölü iki. Bu şekilde alanları oranladığımızda iki bölü beş çıkıyormuş. Düzenleme yaparsak yükseklikler oranını buna göre dört bölü beş buluruz. dört K'ya beş K diyelim. Burası dört K olduğu zaman beş K olacaktır. Paralel çekip bunu bir dikdörtgene tamamladığımız zaman burada üç tane beyazla gösterdiğimiz dik üçgen var. Bunu toplam dikdörtgenin alanından çıkardığımızda taralı olan üçgenin alanı çıkar. Bu da yirmi altıdır. Şimdi beyaz alanı burada bulalım. beş K çarpı ikizkenar olduğu için bunun yarısı olacaktır dört. dört çarpı beş K yirmi K yaptı. Yarısı on K'dır. Diğer tarafta dört K çarpı iki bölü iki ve K çarpı altı bölü iki. Bütün bu alanlar toplam otuz K olan dikdörtgenin alanından çıkarıldığında yirmi altıya eşitliyoruz. Burada on üç K çıkar, eşittir yirmi altı dediğimizde K değeri buna göre iki olarak bulunur. Şimdi üçgenin alanına baktığımızda şuradaki parçanın alanını biz on K bulmuştuk. iki katını alırız, yirmi olur. Buradan da yine aynı şekilde dört yerine sekiz K gelecektir. Yani iki tane üçgenin toplam alanı yirmi sekiz K yapar. K yerine iki verdiğimizde elli altı olur. Doğru cevap E seçeneğidir.